Evet abi, bizim tam olarak sorunumuz ne acaba? Ya son zamanlarda fark ettiyseniz abi sürekli bir şeyler yasaklanıyor. Yok şey yasaklandı işte, Roblox yasaklandı, Discord yasaklandı, yok o yasaklandı, yok şu yasaklandı, yok Wattpad yasaklandı, yok Instagram yasaklandı, yok Twitter yasaklandı falan derken artık yeter be. Yeter Allah aşkına yeter, bir durun artık ya. Yasaklara bir durun artık ya. Yasakla yasakla nereye kadar abi, nereye kadar, nereye? Tamam siz şimdi yasakladınız ama bu nereye kadar daha böyle gidecek? Allah'ınızı severseniz ya. Lütfen birazcık mantıklı düşünün. Nereye kadar gidecek bu daha? Abi bak son zamanlarda her şey yasaklanıyor. Bir sürü şey yasaklandı. Daha bugün lan Brawl Stars'ın yasaklanacağı gibi şeyler çıktı abi. Yani inanılmazdır ki. Lan bak sadece bir platformda kötü insanlar var diye o platformu denetlemek yerine niye yasaklıyorsunuz? Ben bunu anlamıyorum. Ya vazgeçin artık şu yasakçı zihniyetten, vazgeçin. Yasaklaya yasaklaya yasaklara hayır ya. Bu ne abi, yasakla yasakla nereye kadar be? Bu ne oğlum, Kuzey Kore'ye döndük iyice ya. İsterseniz hepten interneti yasaklayalım oğlum, böyle iş mi olur ya? Sırf bir uygulamanın içinde kötü insanlar var diye o uygulamayı hepten kapatmak akıl kârı bir şey değil. Değil ya. Değil. Hiçbir şekilde değil. Ben ne biliyor musunuz? Ya ben gerçekten sıkıldım bunlardan. Bu işi yapan insanların da işi elinden alınıyor. Hepten gidiyor. Puf. Bu arada Roblox açılabilir. Yani Roblox işte açılabilme ihtimali var Roblox'un. Ona özelde bir video yapacağım en yakın sürede. Ama şu anlık yok abi. Şu anlık olmaz. Ama bizim bu yasakçı zihniyete dur dememiz gerekiyor. Acil bir şekilde. Biz bunlara tepki göstermezsek bunlar daha da yasaklamaya devam edecek. Ve ben artık bir tane daha yasak istemiyorum. Tamam mı? Lan o gitti. Bu gitti. Lan yeter, bir tane bir şey kalsın artık ya. Bize bir şey kalsın. Bize bir şey kalsın artık. Yeter. Yeter. Buramıza kadar geldi, yeter. Bize bir şey kalsın artık. Oynayacak bir şey kalsın. Yok onu yasakla, yok bunu yasakla. Ya yasaklamak yerine niye denetlemiyorsunuz? Yasaklamak bir çözüm değil. Denetlemek bir çözüm. Yasaklamak değil. Yasaklayarak insanların özgürlüğünü elinden alamazsınız. Yasaklar sadece özgürlük kısıtlayıcı şeylerdir. Ve ben artık yasak istemiyorum ve siz de istemiyorsunuz biliyorum. Kimse istemez. Yasakları kimse istemez. Ama sürekli bir yasak olursa işin içinde ya bir yeter artık ya. Oğlum yasak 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 yasak. Her şey yasak. Her şey yasak ya. Böyle iş olmaz. Böyle iş olmaz abi, şunu kafanızdan çıkartın. Böyle iş olmaz. Böyle bir yere kadar gidemeyiz yani. Hiçbir yere gidemeyiz böyle. Böyle hiçbir şey yapamayız. Yasaklarla bir çözüm olmaz. Tekrardan söylüyorum, yasaklarla asla bir çözüm olamaz, olmaz. Bunu sürekli söylemeye devam da edebilirim. Yeter ki anlayın diye. Yasaklarla hiçbir çözüm olmaz.
Olamaz. Yasakla yasakla nereye kadar abi? Yasakla yasakla nereye kadar? O zaman bütün interneti yasaklayalım ya. Böyle olacaksa. Ya benim artık bu bunlara bir tepki göstermem gerekiyor. Hani gerçekten bak bunlara bir tepki göstermem gerekiyor. Sırf bu yüzden bu videoyu çekiyorum. Ve bu videonun da sonuna geliyorum. Bak X'te tepkinizi koyun. Sokaklarda tepkinizi koyun. Ama yeter ki şu yasaklara izin vermeyin kardeşlerim. Tamam mı? Bizim güzel, özgür bir şekilde yaşamaya hakkımız var ve bu hakkımızı gasp edemezsiniz. Bu biz bu internetin parasını ödüyoruz. Yok osunudur, şusunudur, busunudur ödüyoruz. Siz bizim özgürlüğümüzü böyle bir anda alamazsınız. Buna hakkınız yok. Buna hakkınız yok. Yok da yok be. Yeter lan. Lan siz yasaklayın, oturun oturduğunuz yerde. Biz yasa biz ya, bir sevdiğimiz bir oyunun ya da uygulamanın her neyse yasaklandığında çilesini biz çekelim canım. Siz hiçbir şey yapmayın zaten. Siz anca yasaklayın yani. Siz zaten anca yasaklamada varsınız be. Ya gerçekten yeter ama gerçekten. Bak buramıza kadar geldi gerçekten. Yeter. Yorumlara da abi tepkinizi koyun. Aynı zamanda X'e de tepkinizi koyun. Ama şu yasaklara izin vermeyin. Lütfen. Lütfen kardeşlerim. Tamam mı? Bugünlük bu videomuzdan bu kadar. Dediğim gibi siz tepkinizi olabildiğince koymaya çalışın. Sokakta işte ne diyeyim? Sokakta veya X'te işte sosyal medya platformlarında artık her neyse tepkinizi koyun abi. Bu yasaklara hayır. Artık burama kadar geldi ya. Gerçekten yeter. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Yeter artık.